Merhaba arkadaşlar, Ustam Var kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere büyük ilaçlama motoru kurulumunu, nasıl ilaçlama yapılır bunları göstereceğim arkadaşlar. Önce bir motoru kuracağız. Sonra da nasıl bir ilaçlama yapıyor, nasıl bir bar basınç yapıyor onları göstereceğim arkadaşlar. Lafı uzatmadan direkt videomuza geçelim, bakalım nasıl yapmışız, nasıl ilaçlama yapmışız. Evet arkadaşlar, bahçe tipi pülverizatör yani ilaçlama motoru var elimizde bir tane. Bunu zaten geçen yıl almıştık. Şimdi sattık. Ayarlamasını yapacağız. Yağlarını koyacağız. Çalıştıracağız. Siz de eğer buna benzer veya böyle bir motor kullanıyorsanız bu videoyu izlemeniz sizin için faydalı olacaktır. Evet arkadaşlar, bunda 6,5 beygir motor. Ön tarafta da şöyle yüksek basınçlı bir pompamız bulunmakta. İki tane çıkışı var. İlaç sıkabilme çıkışı var. Yaklaşık 100 metre kadar da hortum ayarlayacağız buna. 100 metre kadar hortum basabiliyor. Şu iki çıkışın ikisinden de aynı anda basınç yapabiliyor arkadaşlar. Bu motorumuza şu motor kısmına 20-50 1 litre kadar yağ koyacağız çalıştırmadan önce kurulumunda. Tankımız zaten 200 litre. Şu şekilde görebilirsiniz. Tankımız 200 litre. Önde iki tane tekerleği var. Bahçe içerisinde rahat hareket edebilmesi için tankı doldurduğumuzda ağırlık ön tarafa binecek. Ön tarafa bindiğinde bahçenin içinde şu şekilde rahat hareket edebileceğiz arkadaşlar. Şimdi bunun yağını koyalım. İçine bir miktar su koyalım. Ayarlayalım. Motorumuzu hazırlayıp testimize başlayalım. Test edelim motorumuzu. Evet arkadaşlar, normalde bunu hazırlıyorduk ama müşterimiz şu sarı renkli olanı istedi. İkisi de aynı zaten, aynı özelliğe sahip. Bunu hazırlayacağız. Bunun hortumlarını, girişlerini, çıkışlarını takarken de zaten giriş çıkışlarını göstereceğim size arkadaşlar. Su koyup deneyeceğiz. Ondan sonra kaç metre atabiliyor, nasıl püskürtüyor. Alacak arkadaşlara en azından bir öneri olur diye düşündüm bu videoda. Evet, şu sarıyı ayarlayalım şimdi. Evet arkadaşlar, bu şekilde motoru ayarladım. Şimdi yağını koyacağız. Yağ gene şu tapadan koyuluyor. Düz bir ortamda yağı buradan koyuyoruz. Yağ geri geldiğinde yağ seviyesi tamamdır. Yağını, benzinini şu şekilde aldım. 30 numara yağ aldım. 20-50'ye kadar motora yağ koyabilirsiniz. Çalışma prensibi şu alttan ilacı alacak. Alttan ilacı alan Motor şuradan pompalayıp sıkıştıracak. 100 metrede hortum taktım buraya. Bakalım 100 metre hortuma basabilecek mi? Şuradan hemen yağını koyalım. Şu da üst bölmesi arkadaşlar pompamızın. Buraya da bir miktar yağ koyuyorum. 250 milim kadar, 250 gram kadar yağ koyacağım oraya da. Öncelikle şuradan motorun yağını koymakla başlayalım. Şu şekilde motor yağını şuradan hemen arkadaşlar koymaya başladım. Ara ara bakacağız. Yağ geri geldiğinde arkadaşlar buradan motorumuzun yağı tamam demektir. Şu anda rahat gidiyor. Yaklaşık 1 litre kadar yağ alacak. Bakalım arkadaşlar, çok da gitmez oldu gibi. Evet, şu an yağ geldi. Motorumuzun yağı tamam. Bu şekilde hemen tapasını geri takacağız. Yağımız geldiği için motor yağını tamamladık. Şimdi benzin koyalım arkadaşlar. Benzin koymadan buranın yağını da koyalım arkadaşlar. 250 gram kadar yağ buraya da koyduk. Bunun da kapağını kapatalım. Şöyle. Normal 20-50 yağ koydum buraya. Şanzıman yağı koyabilirsiniz. 90 numaraya geçmemek şartıyla buraya da 20-50'den başlayıp 90 numaraya kadar buraya da motor yağı koyabilirsiniz. Bir sıkıntı çıkmaz arkadaşlar. Şimdi benzin koyalım. Evet arkadaşlar, benzinimizi koyuyoruz şimdi. Oo, yavaş yavaş. Bir miktar benzinimizi koyuyoruz. Yaklaşık bunun deposu da 3 litre kadar benzin alıyor arkadaşlar. 3 litre benzin koyarsanız yeterli olur. Yeterli. Koyduğumuz benzini çalıştırıp deneyelim hemen. Bu şekilde motoru da çalıştırdık arkadaşlar. İçine su koyacağız şimdi. Evet arkadaşlar, suyumuzu da şu şekilde dolduruyoruz. Bayağı doldu içine su. Bakalım şu ayarladığımız yerlerden bir kaçak falan var mı, hem ona bakacağız. Motorumuzun çalışma sistemi basit arkadaşlar. Şuradan su alıyor. Fazla suyu buradan veriyor. İki tane şöyle çıkışımız var. İkisini aynı anda kullanabilirsiniz. Şurada bir basınç ölçer saatimiz var. Ve 100 metrede hortum taktık arkadaşlar. Herhangi bir kaçıntı şey var mı diye ona bakacağız. Motorumuzu çalıştırıp suyu koyup basacağız arkadaşlar. Ondan sonra alan arkadaşımıza teslim edeceğiz motorumuzu. Şuradan 10'a alıyoruz arkadaşlar. On off var oradan. Şuradan da çekme kolu var arkadaşlar çalıştırmak için. Buradan Serkancığım diğer taraftan ayarlayayım dur. Şunu da arkadaşlar gazı da hafif veriyorsunuz. Şunu ileri alıyorum. Sonra şu jikleyi itiyorsunuz arkadaşlar. Soğuduğu için motor jikle görevi yapıyor üstteki. Bitti arkadaşlar. Bu şekilde çalışıyor. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.